Memur ve memur emeklileri ise maaş artmasına rağmen alım gücündeki azalmaya dikkat çekiyor. Merkez Bankası'nın dahi %33 enflasyon hedefi koyduğu 2024 yılı için %25 zam teklifine karşı çıkıyor.
Emeklilerimizden gelen serzenişlerin farkındayız. Bu konuda da gereken adımları yıl sonuna kadar atacağız.
Memurların gözü hakem heyetinde, emeklilerin de gözü kulağı iktidarda. Cumhurbaşkanı Erdoğan önce yıl sonu dedi, ardından emeklilerle ilgili düzenlemenin öne çekileceği sinyalini verdi. Çalışma Bakanı'nın ardından Binali Yıldırım da meclis açılır açılmaz dedi. Türkiye Emekliler Derneği en düşük memur maaşına yapılan 8.077 liralık seyyanen zammın hemen en düşük emekli maaşına da yansımasını istedi. Emekli maaşları ile ilgili biliyorsunuz bir tarihte belirsizlik var.
Emeklilerimize dönük elimizden gelen tüm imkanları kullanarak halkımızın alım gücünü korumaya gayret ediyoruz. Enflasyon sorununu hepimiz biliyoruz, farkındayız.
7500 lira emekli maaşından bahsediyoruz. Bugün bir oda kiranın 10 bin lira olduğu ülkemizde. Neyi bekliyorsunuz? Gelin yapın, yarın yapın.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz emekli maaşları ile ilgili düzenleme için tarih vermedi. CHP ise meclisin açılmasını beklemeyelim, olağanüstü toplantıyla emekli maaş düzenlemesini hemen meclisten geçirelim çağrısı yaptı.